Şimdi burası bir marka demiştik.
Bir marka, evet, dünyanın en ünlülerin gelip tatil yaptığı yer.
Dolayısıyla burada mutlaka, evet, burada marka olduğu için burada mutlaka bir şube açman gerekiyor.
He, wow, aa, Nusret, Nusret'in bile var burada, bakar mısınız? Ünlü etçi Nusret kebapçı. O da Mikonos'un kalbine açmış.
Nasılsınız, merhabalar.
Merhabalar, iyi tatiller, iyi çalışmalar. <laughs> Evet, dünyanın en meşhur insanların burada markaları var, restoranları var.
Aynen.
Yani herkes burada ya. Dünya Mikonos'ta diyebiliriz gerçekten. Her köşe başında lüks kafeler, restoranlar var ve dünyanın bence sanırım en pahalı adalarından da biri.
Aynen. Burası bir vitrin, burası bir marka adası.
Marka adası. E, dünyada gezilecek yerler listesinde muhakkak her yıl ilk üçe giren bir ada burası. İnsanlar en şık kıyafetlerini, en güzel kıyafetlerini giyip bu sıcak havada bile saçını başını yaptırıp makyajlarını yapıp geliyorlar. Çünkü burası aynı zamanda bir Instagram adası, bir YouTube adası.
Tabii.
Değil mi? Herkes burada, yani bir e, değişik bir dünya var.
Aynen. Şimdi mesela buraya ne yapıyorlar? Çantasıyla geliyor, valizle geliyor. Ee, köşe başlarında değişik elbise değiştiriyorlar.
Ha, değiştiriyor. Aa, bir de o var.
Çünkü neden? Çünkü birkaç gün kaldıklarını gösteriyorlar. Ve değişik, aynı.
Mahsus, İnanmıyorum ya. Halbuki belki birkaç saat kalıyor.
Çünkü burası pahalı bir ada. Pahalı bir ada olduğu için buraya çok para gider. Ama bu şekilde resim, e, giysi değiştirerek sanki daha fazla kalmış gibi gösteriyorlar.
Şimdi dar dar sokaklar. O kadar güzel ki bir botanik bahçesi gibi adeta. Bakın her yerde yeşiller, her yerde begonviller. O kadar bakımlı, o kadar güzel bir ada ki. Şahane. Şimdi böyle aşağı doğru sallanıyoruz. Bakın labirent gibi kaybola kaybola geziyoruz. Bildiğimiz bir rota yok. Böyle gidiyoruz karşımıza ne çıkarsa. E tabii şu anda sakin bakın. Şu anda sakin.
Şu anda çünkü herkes dinleniyor şu anda.
Heh.
Ya beachlerde parti veriyorlar şu anda.
İnsanlar denize giriyor.
Akşam on birden sonra burası. Gece arası yirmi üçten sonra burası iğne atsan yere düşmez.
İğne atsan yere düşmez. Evet, wow. Vallahi Mikonos'u hep merak ediyordum. İzleyicilerim de merak ediyorlardı Vasili Bey. E, sizin sayenizde şu anda gösteriyoruz buraları.
Aynen.
Şahane gerçekten. Biliyorsunuz Mikonos dünyanın en meşhur adalarından biri. Şu anda da dünyayı geziyorum da sizlere gösteriyoruz.
Şimdi mesela bir meydana çıkacağız. Bu meydanın tam ortasında bir kiliseler oluyor.
Evet.
Sadece burada iki yüz taneden fazla kilise var bu bölgede.
Nüfus ne kadar?
on bin.
on bin kişilik nüfus ve bir sürü kilise, sayısız.
Bir sürü kilise var. Şimdi burası e, Hora'nın merkez kilisesi.
Hı hı.
Şimdi buranın bir özelliği var. Şimdi ne yapıyorsunuz? Buraya geldiğiniz zaman hemen kilisenin arka tarafında bir sokak var.
Hı hı.
Oraya geçmek için ne yapman lazım? Ya şuradan yürüyeceksin veya ne yapacaksın?
Kilisenin içine.
Şuradan yok, şuradan devam edeceksin.
Hı.
Burası Avrupa'nın en dar sokağı diyorlar.
Öyle mi?
Şurası. Ben buraya mesela sığmıyorum.
Aa, inanmıyorum.
Ben de sığmıyorum. Biz sığmıyoruz buraya.
İşte biz sığarız Yakupcan ama dur Yakupcan kaybolmayalım biz, gel.